انه كنت
كنت تطور
Arap.
أختكم باجري.
defensive.
بس أخت العراق.
Ölümsüz. Duyuyor musun beni?
بتتطور defensive.
بلاغ بلاغ أنا طيز أخته.
الله يلعن يلعن امواتكم يا اخوات الكحبات.
Ela ela ela.
Cevap verirler mi ya?
Lan seni şu an
طيز بطيز برضه.
يلعن امواتكم،
kayda alıyorum. Sesin geliyor zaten. Bu hileni YouTube'da paylaşacağım.
يلعن امواتكم يا اخوات الكحبات.
Görürsün şimdi. Bakalım bakalım.
لعب زي زب الجحش، لعب زي زب الجحش.
Lebiz de lebiz. Hacker. Hacker. Hacker hacker.
ما
في
أختكم
لعبة. آه جوال، هكر جوال، مش
بس
Hacker sen hacker.
كمبيوتر، هذا هكر جوال.
Bekle. İzliyorum seni. Seni. Arkadaşlar bu adam dört numara.
بس أخت العراق.
Kerhaydan Mirder. Ee, ölümsüz ölmüyor adam.
هاك
Adam ölmüyor bak.
هاك هاك.
عاد سيارة لو طخيتوا معاي بتنفجر فيهم.
Kaç kere mermi sıkıyor hiç ölmüyor.
سيارة مدخنة لو
İzleyin bak izleyin.
فجرت واحد قنبلة.
طخيتوا معاي تنفجر فيهم.
فجرت واحد قنبلة.
Bu videoyu izlerseniz anlarsınız. Çok iyi anlarsınız. Adam ölümsüz ölmüyor.
أختك انت ثانية يا تركي.
Ay Turkish Turkish. Ay Turkish.
You speak
YouTube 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 e, YouTube video.
هاك هاك.
Görürsün şimdi. İzleyin bak izleyin. Anlayacaksınız zaten.
يوتيوب.
أوكي بقول بط... بطخ عليه على الفاضي بموتش.
Aynen aynen.
وكان طخت عليه بموتش، طخت عليه.
بس عراقي
طخت لنا.
Arkadaşlar
Lan
عراقي رد رد يا عراقي، قص أمك ما انت سامع يا عراقي.
gördüğünüz gibi bu adam tam hilenin bir piçiyle sesi
رد عليه رد عليه تنزلك أختك
Iraki,
göstermiş.
الكعبة.
Bakın. Böyle bir elbise gözükmedi.
Iraki Kurdish.
Böyle bir elbise yok. Ölümsüz elbisesi.
أخت العراق،
Bakabilirsiniz. Daha yeni başlamış.
معهم فلسطيني هاكر.
بس أخت العراق.
Hacker hacker.
طول البات اللي معه بس هو اخو الكعبة.
معهم فلسطيني هاكر.
كلهم بات
Ölümsüz.
İzleyin görün bak. Ölümsüz bak ölümsüz.
بات بات والله بات.
Bana şarjör vurdum, adamı ölmedi.
قص أختكم،
Ölümsüz bakın izleyin.
أخت العراق، قص أخت شهداء العراق، أموات العراق على ايري. قص أختكم، كبيركم صغيركم.
Bu hilecilerin bir şey demiyorum şimdi.
إيه عشانكم.
Anladınız zaten.
هاكر محاكي هذا.
Hacker hacker abi hacker ya. Böyle bir hile yok ya.
لا، في منه سمعت محاكي. في منه محاكي.
dört numara hacker dört numara. dört numara hacker. Kariyeri de Maydır.
Benim o.
İzleyin iki dakika izleyin bakın.
At vallahi kardeş. YouTube'a atarsan nereye atarsan at vallahi yazık böyle ya.
Yok zaten çekiyorum abi çekiyorum şimdi.
Gördünüz adamı. Ne kadar vurdum ben.
Bakalım abi. Ama böyle bir hile gözükmedi bak gözükmedi abi. Adam elbiseyi hileyle almış.
İlk defa bana denk geldi.
Elbise ölümsüz. Bak elbise ölümsüz bak. Ama bu adamı bir ekleyeyim abi bakayım abi dur. Bu adam ölümsüz ya. Bu adam öldüremezler. Şu an bilerek adam öldürmüyor. Farkındasınız zaten. Şu an kayıt olduğunu farkında. Anlıyor zaten. Hadi bakalım. Kim kime dumduma. Seni tencerede atacağım. Yıkacağım seni yıkacağım. Bekle.
Hı.
Vursana adam hadi.
Ya bunu düz bir tanesini götür.
Vur. Vursana adam hadi, vursana, vur vur. Madem hilecisin.
Adamda, adamda her şey var ya.
Yok abi. Elbise ölümsüz elbisesi. Ben şimdi baktım. Böyle bir elbise yok. Bak bütün herkes baksın buna bakın. Elbise.
Aynen oyunda, oyunda yok elbise bak. Şeyi aç aşağıda.
Yok abi yok. Bu ölümsüz elbisesi. Zaten ben şey atayım, herkes anlar zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ulan banlanır zaten daha daha otuz maç. Bak otuz birinci maçı.
Aynen. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. otuz bir maç. Yeni başlamış oyuna belli ama ölümsüz hilesi var bu adamda. Ölmüyor. Size göstereceğim işte, adamı sıksın mı göstereceğim. Bakarsanız. İzleyin anlarsınız. Adam hile ya. Böyle bir şey yok.
<laughs> Necati de bana diyor niye vuramıyorsun? <laughs> Ölmüyor, vuruyorum.
Aynen ben de fark ettim ya. Bak şu an adam vurmuyor. Adam vurmuyor şu anda. Bilerek vurmuyor, izlediğinin farkında. Vursana hadi, vur vur.
Sen zaten video çekersen kıyafetten belli olur.
Ya ben çekeceğim, çekiyorum zaten. Sıkıntı yok. Buradaki arkadaşlar izliyorsanız eğer bu adam hile. İzleyin bakın görürsünüz. Bakın izleyin. Biraz canı gitti piçin. Bilerek. Ama ölmüyor. Bot bot. Ölmüyor ama. Bak. Eline sağlık.
Dur.
Çok süper.
Ha.
Çok süpersin.
Bir halt da bilmiyor ha.
Çok süpersin.
Oynayamıyor da. Neyse çıkalım beyler.
Bir dakika dur, bitti zaten, bitti.
Devam mı edelim?
Çok süpersin. Hadi vur onu da. Tamam oyun yapma, hadi vursana, vur vur.
Bak canı gidiyor çok az gidiyor ama.
Tamam teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videoyu izlerseniz güzel bir like gelir. Gelirse çok iyi sevinirim. Böyle videolar çok gelecek. Böyle hilecinin sonu çok gelecek. Hadi iyi günler.